Bu esmayı her gün zikreden mucizeler yaşar. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Ya Kuddüs Celle Celaluhu, azamet ve celaline layık olmayan her türlü noksanlıktan pek uzak, pek temiz olan bütün mahlukatı maddi ve manevi kirlerden arındıran demektir. Bu esmayı her gün yüz yetmiş defa zikreden olağanüstü şeyler yaşamaya başlar. Her bakımdan temizlenmek, kötü düşüncelerden ve kötü alışkanlıklardan arınmak isteyen herkesin zikretmesi gereken muazzam bir esmadır. Bu esma auralarınızı açacak, negatiflerinizi temizleyecek, manevi hastalıklardan kurtaracak, vesvese, şüphe ve benzeri gibi içsel sesinizi arındıracak güçte bir zikir. Bu esmayı her gün ara vermeden kırk gün devam eden kişilerin sezgilerini güçlendirecek, altıncı his duru görünüm anlamında size güç verecek bir zikirdir. kırk gün ara vermeden yüz yetmiş defa zikreden maddi ve manevi yolları sonuna kadar açılır. Ya Kuddüs isminin zikrine devam etmek insanı Allah'a yaklaştırır ve himayesine sokar. Böylece manevi dostluk oluşur. Artık o kimsenin varsa gizli sırları açığa çıkmaz. Her yerde adından övgüyle söz edilir. Özellikle cuma geceleri okunması çok faydalıdır. Mesela korku ve evhamdan, nazar ve hasetten, yani kıskanç bakışlardan koruma sağlar. Bu esmayı her gün yatmadan önce yüz defa okuyan güzel rüyalar görmeye başlar. Olacak hadiseleri önceden görür. Kötü ahlaktan kurtulup güzel ahlak sahibi birisi olmak için bu esmayı yüz yetmiş defa zikredilmeye devam edilir. Kalp temizliği için bu esmayı günlük yüz yetmiş defa devamlı zikredilir. İnsanlar arasında sevilmek ve saygı duyulmasını istiyorsanız günlük bu ismi şerifi yüz defa okuyup zikredilir. Ne yapsam evimi, ofisimi, iç dünyamı, bilinçaltımı, enerjimi, ilişkilerimi temizleyemiyorum, hayatım darmadağınık diyenlere, ne olur yetiş diyenlere alın size bu konuda bıçak gibi kesen bir esma. Ruh ve sinir hastalarına her gün yüz yetmiş kere Ya Kuddüs Celle Celali'yi okunursa en kısa zamanda iyileşirler.
Günde yüz defa okuyan kalbi manevi hastalıklardan kurtulup insanlar arasında sevilen, saygı duyulan kişi olur. Vesveseden kurtulur, şeytanın hilelerinden uzak olur. Sizi dağınıklıktan kurtaracak bir esmadır. Çok asabi ve sinirli bir yapıya sahip olanların okuyup sağlıklı ve genç kalmalarına vesile olan bir esmadır. Bu esmanın kıymetini iyi bilin. Bu esmanın enerjisi çok yüksek. Bu esmayı her gün zikredenin gizli olan bütün her şeyden haberdar olur. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.